Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size helezon e, bileklik yapımını anlatacağım. Bunun için öncelikle e, kristal, e, yalnız e, yuvarlak kristallerden gerekiyor. Ben dört numara kullanıyorum. Kum boncuk, e, misina ve e, iğne lazım. E, bu hapishane işine benziyor ama iğne ile yapılıyor. Daha kolay aslında. Başlangıcımızda e, bir kum, bir kristal, bir kum, bir kristal, bir kum, bir kristal. Hepsinden üçer tane olacak şekilde ipe diziyoruz ve düğüm atıyoruz. Düğüm attıktan sonra bir tane kum, bir kristal ve bir kumdan geçiş yapıyoruz. Herhangi bir işlem, sadece geçiyoruz onlardan. Ondan sonra her seferinde ilk başlangıcımız o şekilde. Ondan sonra bir, iki, üç. üç kum boncuk, bir kristal alıyorum. Daha sonra bu ipin çıktığı yönün ilk karşıma çıkan en tepedeki kum boncuğa batıyorum. Bakın buradaki. Misinayı uzun tuttuğumuz için biraz karışıyor arkadaşlar, bilginiz olsun, düğüm oluyor. Çünkü bunu da eklemek sonrasında zor oluyor. Bayağı bir karışıyor o zaman. Şimdi tekrardan bir, iki, üç. üç kum, bir kristal alıyorum. Gördüğünüz gibi yine bakın ipin çıktığı yöne doğru gidiyorum. Hep aynı yöne gidiyoruz. Hemen kum boncuğundan, üstteki kum boncuk, kristalin yanındaki kum boncuktan geçiş yapıyoruz. Bakın böyle döne döne oldukça güzel bir model oluşuyor. Üstten görünüm de bu şekilde. Yine bir, iki ve üç. üç kum, bir kristal alıyorum. İpin yönüne doğru, yani misinanın yönüne doğru gidiyorum. Hemen kristalin yanındaki kumdan, en üsttekinden geçiş yapıyorum. Bu şekilde. Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.